Herkese merhaba. OxfordHouse Work and Travel iş günlerindeyiz. Öğrencimiz mülakattan çıktı. Şimdi ona birkaç soru soracağız. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Ali, Ali Çolak. Daha önce iki kez Work and Travel'a gittim. Bu üçüncü olacak. Bu sefer Denver'e gidiyorum, Elitch Gardens'a. 22 yaşındayım. İstatistik okuyorum. Bunları da söyleyeyim.
Neden Oxford House'u tercih ettiniz ve burayı nereden duydunuz?
Vallahi bu benim üçüncüde de Oxford'u seçtim. Açıkçası yani bir sürü acente hakkında söylenen hani kötü şeyler var, iyi şeyler var. Ben üçüncüye bunu seçtim. İlk ikisine memnun kaldım. Üçüncüye de dedim yani bir daha.
Peki iş seçim süreciniz nasıl gerçekleşti? Danışmanınızla nasıl bir yol izlediniz?
Danışmanım Meriç. Danışmanım sağ olsun hızlı cevap veriyor. Güzel. Kendisiyle iyi anlaşıyoruz. Anlaşmaya çalışıyoruz. Sağ olsun iş seçim kısmında bize Kasım'da herhalde sanıyorum. Kasım ayında attı. Sonrasında biz job offer'lara baktık. Sonrasında zaten dediğim gibi bir tık tecrübeli olduğum için direkt baktık, seçtik. Arkadaş grubumlayım. Seçtik ve direkt kontenjan vardı. Alındık yani.
Seçtiğin işlerde nelere dikkat ettin?
Nelere dikkat ettim? Tabii ki de öncelikle bir kazanç önemli. Kazancın önemli olması yanı sıra aslında en önemli şey giriş tarihi, çıkış tarihi, onlar çok önemli. Çünkü özellikle finallere uymuyorsa yani gidemiyorsun. Bunun dışında da ne var? İşte konaklama en basit bakılan. Sonra şehrin özellikle hangi şehir olduğu, hangi eyalette olduğu ve o eyaletin, o şehrin hangi bölgesinde olduğu da çok önemli. Gittiğimiz, o çalıştığımız yerin. Bunlar da güzeldi. O yüzden beğendim yani.
Gideceğin eyaletlerde nelere dikkat ettin peki?
Eyaletlerden şöyle, ben Denver'i seçtim dediğim gibi. İlk ikisi bir tık daha kasaba gibi bir yerdi. O kasaba gibi yerden çok bu sefer Denver'i seçme sebebim hani büyük şehir olması, biraz daha böyle şehir hayatını yaşamak istediğimden açıkçası seçtim bu seferkini.
Peki programı merak eden öğrencilerimize neler söylemek istersin?
Valla şunu söylerim kesinlikle. Work and Travel kesinlikle yapın. Yani ne olursa olsun yapın. Öyle ya da böyle hayatını değiştiriyor. Kötü, iyi bir şekilde değiştiriyor. Yani bir şekilde o hazırlık, o şey kısmını atlattıktan sonra, vizeyi alıp Amerika'ya gittikten sonra Amerika'ya gitmek gerçekten çok başka bir olay. Yani bence kesinlikle her üniversite öğrencisi yapmalı. Ben bütün arkadaşlarıma, herkese de öneriyorum.
Mutlaka tecrübe edilmeli diyorsun.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.